Evet arkadaşlar, günaydın. Akşam çok yağmur yağdı. Aşırı derecede yağmur yağdı. <clears throat> Şimdi ilk önce tavuklarımızı kapatalım içeri. Şu. Verelim. Sularını da koyalım. Tavukların her ihtimale karşılık suları olmayabilir. Babam genelde sularını koymayı unutuyor. Şimdi kapatacağım ki tavukları. Maksat yumurtladıkları zaman saksağanlar yumurtalarını yemesinler. Saksan diye bir bela var başımızda biliyorsunuz. Ekmekleri de bir güzel. Hafiften bir ısıtayım. Yiyen onlar o zaman.
Şşt, kümes. Kümes. Evet arkadaşlar, akşam yağmurdan çıkıp bunları kapatamamıştım. Şimdi kapattık, iyi oldu. <coughs> Kırmızı ejderha. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Sizi daha beslemeyeceğim, daha erken. Saat daha 8. Kara düzelmedin ulan kerata. Akşam çok yağmur yağdı arkadaşlar. Aşırı derecede bir yağmur yağdı. İlk önce bir kahvaltı yapayım. Kahvaltıdan sonra köpeklerimize bakarız, keçimize bakarız. Arazide olmanın işte özelliği, sabah erken kalkıyorsun. Yağmur yağınca her yer yemyeşil oldu. Bugün de yağmur var gözüküyor. Bakalım. İlk önce güzel bir kahvaltımızı yapalım. Sonra bir de köpeklerimize, keçimize bakarız. Ne oldu kerata? Karnı acıkmış galiba arkadaşlar. Horlayıp duruyor. Ama ilk önce keçiye bakacağız.
Oba. Heh. Acıktın mı? Ejderhalar acıkmış arkadaşlar. Lady girmiş buraya. Girmiş diyorum yani, pardon, çıkmış. Çıkmış, dışarıda yatıyor. Burada bir sürü kuruluk var. Sayanın içinde yatmıyor. Akşam yemini buraya bırakmıştım, yemiş. Şimdi keçimize bakalım. Ne yaptın güzel kızım? He? Dur kızım, dur, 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 dur. Dur, Adnan abim verecek şimdi sana. Gel kızım. Gel kızım. Heh. Evet arkadaşlar. Keçimizin kondisyonu gayet yerinde. Mastar yapmaya başladı. Bir haftaya kadar doğum gerçekleşir. Bir kere ikiz olur gibime geliyor da üstünü bilmiyorum yani, ikizden fazla da olabilir. Çünkü daha önce ben keçi bakmıştım. 400'de yapıyor bu keçiler. Arpayı daha çok seviyor. Arpayı almamın sebebi bir tane keçi olduğu için arpa kuru bakliyata giriyor. Çabuk küf yapmıyor. Su yemediği sürece. Yem alırsam yem sıkıntı. Bir çuval yemi bitiremeyiz. Küf yapar. Göremeyiz. Küflü yem. Çünkü yemin nasıl söyleyeyim size, rengi gri olduğu için küf belli olmaz. Allah muhafaza. Ondan sonra bir daha küflü yediği için sıkıntı. Zehirleme yapar onu. Onun için kışın arpa verdim. Devamlı. Gerekirse ekmeğimiz de kalmazsa köpeklere de veririz diye düşündüm. Arpayı tavuklara da veriyorum. Böylece arpa daha kullanışlı oluyor benim için. <coughs> Koyalım onları. Şimdi bir yavru ejderhalarımıza bakalım. Saksan şerefsizleri de çoğaldılar. Bu atmacalar da çok, bunları bir türlü tutamıyorlar ya. Atmacayla kerkenezler bunları azaltmadılar hiç. Bir bakalım sularını. Suları batık. Dur. Dur oğlum. Dur. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Tamam. Şunu ben bir temizleyeyim suyu yalnız. Suyu temizleyeyim. Dur. Dur. Batırma üstüme. Tamam. Dur. Dur oğlum. Dur bakayım. Dur. Tamam. Tamam mı? Aa, üstümü batırıyorsun ama. Üstümü batırıyorsun şerefsiz. Dur. Dur dur. Ah. Eh be tosunum be. Tamam. Tamam. Dur. Üstümü mahvediyorsun. Şunu bir güzel yıkattırayım arkadaşlar. Çamur olmuş. O eski fırçayla iyi yıkanıyor. Şuna bak. Şöyle tertemiz olsun.
Tamam. Tamam dur. Dur. Üstümü batırma lan. Üstümü batırma şerefsiz. Tamam seveceğim, seveceğim. Seveceğim. Seviyorum işte, tamam. Dur. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Tamam. Dur lan. Ne oyuncuymuşsun sen be. Ne oyuncuymuşsun sen be. Gel. Tamam seveceğim, seveceğim oğlumu. Tamam. Tamam. Aferin oğluma. Aferin, dur. Koca adam oldu bu. Koca adam oldu. Tamam. Tamam. Şımarıp durma. Dur bakayım. Sen ne için hasta oldun ha? Yersin öyle. Naylon yedi bu salak arkadaşlar. Naylonu yiyince mortingen olacak. Üstümü de çamurladı. Allah'tan bunların yanına girerken devamlı aynı elbiselerle geliyorum. Pantol ve kazakla. Diğerlerine anında batıracaklar. Bugün de her yer çamurlu. Ellerimizi yıkayalım. Evet. Ellerimizi yıkadık. Şimdi onların tencerelerini yıkayalım.